Osman Gazi neden öldü? Tarih Deposu kanalına hoş geldiniz. 1. Osman veya Osman Gazi, mahlasıyla Fahrettin veya Osmancık, Osmanlı Beyliği ve Osmanlı Hanedanı'nın kurucusu ve beyliğin ilk padişahı olan Türk hükümdar. Dedesinin Süleyman Şah veya Gündüz Alp isimli Kayı Beyi olduğu bilinmektedir. Büyükannesi Hayme Hatun, babası Ertuğrul Gazi ve annesi Halime Hatun'dur. Aşık Paşazade'nin 14. babına göre Osman Gazi bir taraftan kendisinin Gökalp neslinden olduğunu ileri sürerken, diğer taraftan da kendi dedesinin isminin Kaya Alpoğlu Süleyman Şah değil, Kutalmışoğlu Süleyman Şah olduğunu söylediği iddia edilmektedir. Osman Gazi son yıllarında yaşının ilerlemesi ve damla illeti, yani gut hastalığı yüzünden tarihçilerin bildirdiklerine göre, beylik idaresini oğlu Orhan Bey'e bırakmıştı. Ancak Osman Bey'in ne zaman ölüp, Orhan Bey'in ne zaman beylik idaresini tümüyle eline aldığı tartışmalıdır. 1320'den sonraki olayların tarihçilerce anlatımlarında Osman Bey'in ismi geçmemektedir. 15. yüzyıl Osmanlı tarihçilerinden Ruhi Çelebi 1481 tarihine kadar getirdiği Tevarih-i Ali Osman adlı tarih eserinde Osman Bey'in 1320'de öldüğünü bildirmektedir. 2. Mehmet ve 2. Bayezid döneminde yaşayıp 1502'ye kadar olanları inceleyen Oruç Bey'in Tevarih-i Ali Osman adlı tarih eserinde ise Osman Bey'in ölüm tarihi 1327 olarak verilmektedir. Osman Bey'in ölüm yerinin nerede olduğu da tartışmalıdır. Büyük olasılıkla Söğüt'te ölmüştür. Bazı tarihçiler Bursa'nın onun ölümünden önce Osmanlı Devleti eline geçtiğini kabul ederek, Bursa'da öldüğünü iddia ederler. Ancak Bursa'nın Orhan Gazi tarafından kendi beyliği döneminin başında fethedildiği üzerinde Osmanlı tarihçilerinin çoğu hemfikirdirler. Osman Gazi'nin önce Söğüt'te babası Ertuğrul'un türbesine gömüldüğü ve Bursa'nın fethinden sonra buradan alınıp Bursa Kalesi'nde Osmaniye Meydanı'nda bulunan Gümüşlü Kümbet'e, Aya Elia, gömüldüğü kabul edilmektedir. Osman Gazi'nin türbesi şu an Bursa ilimizin Tophane ilçe semtinde bulunmaktadır. Osman Gazi'nin vasiyeti tam olarak şöyledir. Önce dedi ki, oğul, ben öldüğüm vakit beni Bursa'da şu gümüşlü kubbenin altına koy. Bir kimse sana Allah'ın buyurmadığı sözü söylese sen onu kabul etme. Eğer bilmezsen Allah ilmini bilene sor. Bir de sana itaat edenleri hoş tut. Bir de askerlerine daima ihsan et ki senin ihsanın onun halinin tuzağıdır.
Tarih Deposu YouTube kanalı olarak kısa belgeselimizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tarih Deposu YouTube kanalına abone olup videoya beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.